Herkese merhabalar. Hyundai İ20 aracımızın polen filtresi nasıl değiştirilir? Onu göstermek istiyorum. Polen filtremiz torpidonun arka kısmında bulunuyor. Öncelikle şurada bir mandalımız var. Kaputu, torpidoyu biraz gerdirerek bunu buradan kurtaracağız. İkincisi burada bir mandalımız var. İçeri doğru biraz kastırıp torpidoyu yerinden çıkarıyoruz. Polen filtremizin kapağı burası. Daha sonra şurada bir mandalımız var. İkisini iç içe tutup çekip çıkaracağız. Polen filtremiz burada arkadaşlar. Tek yapmamız gereken polen filtresini yerinden çıkarıp yenisini aynı şekilde yerine koymak olacak. Daha sonra önce kapağımızın sol kısmına oturtacağız. Daha sonra kapağı yuvaya oturtacağız. Polen filtremiz değişmiş oluyor. Torpidomuzda bir baskı uygulayarak yerine ittiğimizde işlemimiz tamamlanmış olacak.